Aa, arkadaş, aha.
Ay!
Aha.
Yok yok, benim ben. Benim ben.
Oo arkadaşlar çok pis vuracak.
Ay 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 ay.
Oha, uzaya gönderdi resmen Scary Teacher ya. <laughs> Selam kankalar. Arkadaşlar bugün süper yepyeni maceralarımız var. Bugün evet Tani.
Merhaba arkadaşlar. Görürsünüz bugün ne olacak biliyor musunuz? Çok güzel şeyler olacak.
Evet arkadaşlar, şimdi Tani'yi korkutmak için bir oyuncak aldım ve şu anda evet bayağı da korkunç bir şey. Aa, bu Tani'nin tipine benziyor.
Ha, sen beni korkutursun ha. Sen gör şimdi asıl korkunun ne olduğunu.
Görüşürüz görüşürüz. Tani, yeni bir oyuncak aldım, sana çok benziyor biliyor musun? Tipi de uzaylı bir zombi gibi.
Siz ne diyorsunuz? Ne görüyorsunuz ya?
Gülün arkadaşlar, gülün. İşte.
Ha, sen görürsün.
Ne oluyor ya?
Ha.
Tavuk gibi dans ediyorum, ne oluyor? Ne yaptın bana?
Aa, gıdak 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 gıdak. Hadi gıdakla.
Ne yaptın, ne yaptın kafama? İksir mi attın?
Ne iksiri ya? Sen böyle dans ediyorsun biliyor musun?
Aa yok ya, kafama bir şey düştü. Zorla dans ettim. Tavuk dans yapmam ben.
Şuna bak ya, şuna gözlüğü.
Nerede saklanıyorsun? Gel buraya.
Şş, gözlüklerini çıkar da bak görürsün, anca görürsün.
Gel, buldum, gördüm seni, gördüm seni. Nereye gidiyorsun? Eve girme.
Yok, eve girmedim.
O zaman buradan yakalayacağım seni. Nereye girdin?
Nerede senin şu oyuncağın? Hı?
Ha, ben gideyim hemen oyuncağımı korumaya alayım.
Aa, boya. Şimdi şu boya lazım olur bize. Alalım. Siyah boya. Heh.
İnşallah oyuncağıma gitmez. O çok önemli.
Sen beni korkutacaksın. Asıl trolü şimdi sen gör bakalım. Hadi bakalım. Nerede senin şeyin? Oyuncağın nerede?
Ya yakaladım seni. Buradasın, burası, burası. Hop gel bakayım buraya.
Ya.
Oho. Çok amatörsün.
Aa, ne?
Çok noobsun ya. Gel, elini bağlayacağım seni böyle.
Ellerimi neden bağlıyorsun ki?
3 dakika bağlıyorum, cezalısın burada.
Aa! Gülmeyin be siz de.
<laughs>
Nerede bu oyuncağı nereye koydu bunu oyuncağı? Ha? Boya elimden de almış. Ha, boya elimde pardon. Diğerleri nerede? İşte burada. Şimdi bunlara bakalım. Şu yayları alalım. Aldık. Bunları da göz boyayalım. Şöyle göz yapalım. <laughs> Aa, aynı senin gözüne benzedi. Vallahi pörtlek göz, pörtlek göz.
Tani neredesin yine, eve mi girdin yoksa? Allah.
Bahçedeyim. Bahçede salıncakta sallanıyorum. Nerede bunun oyuncağı ya?
Bu sefer seni yakalarsam ayağından tavan asacağım.
Dur şimdi. Ne yapacaktım? Bu yapışkan. Heh. Alsana be. E niye gelmiyor? Heh, geldi. Sen beni korkutursun ha. Arkadaşlarıma dalga geçirirsin.
Yakaladın. <laughs> Sen ne konuşuyorsun ya?
Ya bak bak bak. Seni konuşuyordum.
Gel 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 gel.
Dalga geçiyorsun benimle. Dalga geçiyorsun.
Evet gençler, bu ikinci seferde yakalandı.
Ya dalga geçiyor ya resmen. Yakalandı yakalandı. Ben şimdi dalga geçeceğim seni. Arkadaşlarıma da küstüm. Hepinize küstüm. Nefret ediyorum hepinizden gıcıklar. Nerede bu oyuncak? Geliyor mu?
Evet, eve girdim. Tani nerede saklanıyorsun bakayım seni? Nop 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 nop. Burada mısın?
Şurada ne var? Kapat şu kapıyı.
Ha ha ha.
Odaya bak ya. Oda da oda olsa. Burada mı ya? Nerede bu dolap? Heh, burada. Ay, oyuncağa bak ne kadar çirkin. Şu yayları takalım.
<laughs>
Heh, şimdi.
Evde biri var galiba. Arkadaşlar şu oyuncağımı bir daha bakayım da.
Allah geliyor galiba.
Evet, Tani'yi bir daha korkutalım oyuncakla.
Ay buraya geliyor, vallahi odaya geliyor galiba.
Nerede bu ya? Bir ayak sesi duyuyorum. Vallahi ayak sesi duydum. Evin içinde ayaklar dolaşıyor. Bir şey dolaşıyor.
Aa buradayım, burada.
Şu oyuncağım nerede? Ses geldi. Arkadaşlar hadi gelin gelin. Bakın size yeni oyuncağımı göstereceğim. Tani'ye de çok benziyor.
Buradayız bak, hep beraber geldik.
Böyle Allah, bu ne ya?
Aa, aa, ne olmuş acaba?
Anamın gözleri pörtlemiş. Allah.
Çok komik. Ne olmuş da bana mı benziyormuş? Gözüm pörtledi bak elimde.
Beni nasıl trollersin sen ya? İntikam macı olacak.
Trolledim, trolledim.
Evet arkadaşlar. Evet, Scary Teacher'ın yeni taş devrinden maceraları geliyor. Hadi bakalım. Bakalım Scary Teacher ne yapıyor? Oo, elektrik çekmiş. Elektrik yapıyor bütün.
Ha, oh, şunu da öldürdüm.
Köyün elektriğini çekmiş.
Bütün elektriği, oh, bütün lambaları ben aldım. <laughs> Herkes karanlıkta kalsın. Aynı taş devrindeki gibi. Biz de taş devrinde değil miyiz şu an ya? Ha?
Ya Ayşe bu ne yaptı ya? Bütün köyün elektriğini çalmış bu ya. Nasıl yapacağız bu işi? Evet. Şimdi arkadaşlar baksanıza. Abi şu anda taş devrindeyiz. Ve burada lambalar yanıyor oğlum. Çok ters değil mi bu ya? Şimdi bu iş tersine, evet. Elektriği nasıl üretiyormuş hemen onu görelim. Evet, bu makineyi arkadaşlar köyün merkezinden çaldı bu ya, buraya getirdi. Nasıl getirdiyse artık dinozorun üstüne bindi. Evet, dinozorun üzerine koydu getirdi galiba. Eşek gibi kullandı dinozoru. Baksanıza ev taştan. Evin içine şöyle bir göz atalım mı? Vay arkadaşlar, daha önce taş devrinde insanlar nasıl yaşıyormuş hiç ev gördünüz mü? Evet, gelin de bakalım. Scary Teacher'ın taş devrindeki evine bakalım. Bayağı da güzelmiş ha. Ulan bunları kim yapmış böyle? Aha. Oo, burada kuzu mu çeviriyor bu? Kokoreç mi yapıyorsun?
Daha çok taş, daha çok taş taşımam lazım.
<clears throat>
Ha, güçlenmem, güçleneyim, güçleneyim.
Oha, buzdolabına bak.
Oh.
Taştan buzdolabı yapmış ha. Ha, Scary Teacher avlanıyor mu acaba? Arkadaşlar olur mu böyle bir şey acaba? Ava mı çıktı acaba? Vay. Hayatta avlayamaz. O var ya, bir tavşanı bile kovalayamaz aslında ama bilmiyorum. Ama tipini görünce bence bir hayvan Scary Teacher'ın tipini görse olduğu yere yıkılır herhalde ya. Öyle yakalanır. Yoksa şunu şuraya bozalım abi şunu. Heh. Şu makineyi bozalım arkadaşlar. Evet, elektrikler gitti. Evet, sonra makineyi köye götüreceğiz. Geldi arkadaşlar, taş devrinde bir köyün başına bela oldu Scary Teacher ya. Biz de onun peşini bırakmadık. Nerede acaba? Aha orada. Scary Teacher. Şşt, ne yapıyorsun taş kafa?
Aa, gel bakayım sen ha? Elektriği mi durdurdun? Ne yaptın? Ben onu var ya öyle bir taşıyorum ki kuş gibi ağır değil ha. Çok hafif, kuş gibi kuş.
Nasıl yani ya? Dinozorun üstüne koyup da getirmedin mi? Minik dinozora yazık değil mi?
Parmağımın ucuyla getirdim ha.
Yalancı yalancı yalancı. Taş devrinde taş kafalı bir Scary Teacher.
Geri almaya mı geldin? He?
Aa, ben gidiyorum.
Asla izin vermem.
Oo, arabalara bakın. Arkadaşlar bu arabaları sen mi yaptın Scary Teacher? Oha, bu ne ya? Şuraya koca dinozor kafalarından, kemiklerinden araba yapmış.
Ben araba nasıl yapayım?
Kim yaptı onları? Allah, kaça gidecek, olamaz.
Ha, yakaladım seni. Yakaladım.
Evet kankalar. Ayşe'yi yakaladı, beni yakalamadı ki.
Demek ki arkadaşın da geldin ha. Sen nereye kaçtın? Seni de yakalayacağım.
Sen... Evet kankalar, şimdi şuradan girelim.
Zayıf arkadaşın hemen yakalandı.
Evet, koltuk takımı taştan. Baksana yatak odasındaki abi her şey taştan ve boğanın boynuzları var.
Ne kadar ilginç ya. Scary Teacher burayı iyice geliştirmiş ha.
Ayşe mi? Senin arkadaşın Ayşe mi?
He, ne olmuş Ayşe, ne olmuş ne olmuş, onu söyledim saklanıyor.
<laughs> Hadi Ayşe arkadaşını kurtar. Evet ışıklar. Neden yanmıyorsunuz? Burası değil mi? Aa, bozulmuş. Aa, kırıldı.
Evet, elektrik çarptı. Ve arkadaşlar elektrik geri geldi. Köyümüze elektrik geri geldi. Şimdi ne yapıyor? Anam dinozor. Evde dinozor besliyor.
Neredesin tatlım? Neredesin bakayım, burada mısın? Gel bakayım. Gel, beni sinir ediyorsun bazen var ya, defol.
Oha! Arkadaşlar uçan tekme attı resmen şeye, dinozora. Aha, bu ne? Dinozor buralara kaka mı yapmış?
Gelmişsin kaka yapmışsın pis.
He.
Pislik seni.
Dinozor, sen dinozoru dışarı çıkarıp gezdirmezsen tabii ki oraya kaka yapar. Arada bir dışarı çıkarıp gezdireceksin.
Ben seni niye aldım? Eşyalarımı taşı diye, taşlarımı taşı diye.
Arkadaşlar eşyalarını var ya, hayvancağızı dinozoru var ya, eşek gibi kullanıyor, böyle çok kötü kullanıyor. Gel buraya Scary Teacher. Sen
O benim taş taşıyıcım.
olmaz. Dinozorlara böyle davranamazsın. Senin yüzünden soyları tükendi zaten.
Çok tatlı ama çok da sinir bozucu.
He. Sana zaten ne sinir... Aha arkadaşlar dur bakayım. Bir tuzak kuracağız şimdi Scary Teacher'a, dur. Nereye gitti? O tarafa gitti. Biz de şuradan gireriz. Evet şurayı bir açalım abi. Heh. Evet bunun içine... Aa, bunun içine ne yapacağız biliyor musunuz? Kürekle... Aa, dinozor popis şeyinden koyalım.
Çok sinirlendim.
Kakacığından koyalım.
O kadar sinirlendim ki canım tatlı çekiyor.
Tatlı mı çekiyor? O ne demek ya?
Ben sinirlenince canım tatlı çeker.
Tatlı var mı ya taş devrinde? Abi kürek lazım. Kürek kürek kürek. Yoksa o kabaklardan bir şey mi yapacak? Ana tatlı mı yaptı? Dur, dur. Aha kürek varmış burada. Abi bu arabalar çok iyi değil mi arkadaşlar? Baksanıza. Ana bununla trafiğe de çıktığımızda düşünsenize. Abi bisiklet bile var. Taş devri bisikleti. Al abi küreği. Şuradan küçük bir kakacık alalım. Dinozor kakası. Lan bu ne be? Şimdi şöyle nerede abi o? Nerede o şey? Evet Cadılar Bayramı'ndaki o kabak nerede? Heh burada. Bunun için şöylece bir koyalım. Şimdi bakalım. Sen o dinozoru işkence edersin. Onu bir tekme atarsın. Ha. Bakalım birazdan başına neler gelecek çok merak ediyorum arkadaşlar. Hep beraber izleyelim bakalım ne gelecek başına.
Leş gibi kokutmuş buraları, leş gibi. Ben sana demiyor muyum ha? Evin dışına yapacaksın, tuvalete gireceksin. Ah canım tatlı çekti, şu kabaklardan birini keseyim de kendime güzel bir tatlı yapayım. Bu ne kokuyor? Bozulmuş mu? Bu ne olmuş? <gasps> Bunun içine de mi yaptın? Allah, suratıma geliyor. Olamaz. İğrenç, iğrenç.
Anam dinozor gülüyor ona. <laughs> Çok iyi. Arkadaşlar dinozorun intikamını biz aldık. Vallahi var ya. Şimdi ne yapıyormuş arkadaşlar Scary Teacher? Oo, yoksa dinozoru bize mi? Aa, bize kışkırtacak.
Bak şimdi. Bak şimdi şu çocuklara saldıracaksın, tamam mı? Aa, benim dediklerimi yapmazsan kötü olur.
Aha. Arkadaşlar dinozor bize niye böyle ters ters bakıyor ya? Aha yoksa kırmızı renge mi geliyor? Adam kaç kaç Ayşe kaç kaç. Adam dinozor bizi ezecek.
<laughs> Demin benim kabağımla oynarsınız ha? Ha, al bakalım. Ödülünü al bakalım. Bundan sonra beni dinleyeceksin. Kakanı dışarı yapacaksın.
<laughs> Arkadaşlar resmen dinozor. Ya minik dinozor daha niye onu böyle kötü şeylere alet ediyor ya? Şimdi bu dinozoru kendimize dost etmemiz lazım arkadaşlar. Evet. Hatta kırmızı... Aa, domatesle falan çok sinirleniyor galiba. Ya bir dinozor domatese karşı alerjisi olur mu ya? Şimdi bunu Scary Teacher'ın üzerine koyalım arkadaşlar. Onun kafasına domates patlatalım ve bakalım dinozor ona saldıracak mı? Şimdi o tahtanın üstüne bir şey koyacağız. Ne koyacağız? Bu arada dinozoru niye görmüyoruz? Nerede acaba o ya? Nerede saklanıyor acaba? Bu ne? Yemek odası mı? Burası mutfak mı ya? Aga bu nedir ya? Yoksa burası mı? Burası ne? Televizyon izleme odası mı? Taştan televizyon mu var ya? Aa geliyor. Kaç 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 kaç. Mutfak burası galiba. Pencereler de çok iyiymiş ya. Nereye koşturuyorsun Saftirik?
Hı?
Evet şimdi. Şu bisiklete binmeyi çok istiyorum ama ya. Baksanıza abi şuraya bakın. Acayip iyi değil mi ya? Ama ben bunu nasıl kullanacağım? Pedalı yok ki. Ayaklarım da yerden. Çünkü abi şu anda taş devrindeyiz. Normal değil mi ya? Şu elimdeki. Evet şunu o tahtanın üstüne koyacağız. Durun bakalım arkadaşlar şuraya. Evet dinozor bunu gelip şöyle bir... Aa dinozorun yiyeceği bir şey galiba o. Şunu oraya koyalım. Bakalım başına neler gelecek Scary Teacher'ın. Hadi bakalım. Gel. Anam geldi gel.
Gel bakayım buraya. Ha, yine mi geldin arkadaşınla sen?
Tatlı nasıldı? Tatlı güzel miydi? Ha? İyi miydi tatlı?
Sus be, beni bulandırıyorsun.
Bana ne? Sen de dinozoru serbest bırak artık evinde.
Arkadaşını yakalayayım da gör.
Aa, arkadaş. Aha.
Ay!
Aha.
Yok yok, benim ben. Benim ben.
Oo, arkadaşlar çok pis burada.
Ay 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 ay.
Oha uzaya gönderdi resmen Scary Teacher ya. <laughs> Evet bugün Scary Teacher'ı bayağı bir trolledik abi. Dur bakayım kapısına gidelim ne olacak. Scary Teacher. Orada mısın? Bakın şu paralarımız cebimize dursun dur. Ana kaç, bu ne korkunç. Oha bu kadar korkunç olamaz, ne yaptı bu ya?
Oo, kavanozdaki paralarınızı düşürdünüz ha? Vermem geri, benim oldu bunlar, benim.
Olamaz, paralarımız gitti düştü ya. Ana paralarımızı niye düşürdük? Hayret bir şey olamaz. Paramızı geri alacağız tabii ki. Bunu onun yanına bırakmayacağız arkadaşlar. Ona güzel bir tuzak kuralım ve paramızı geri alalım. Evet taş devrinde tuzak arıyoruz şu anda.
Gelmişler beni korkutmaya, beni deli etmeye geldiniz ha? Böyle korkarsınız ha.
Sen bu köyü karıştırırsın ha. Görüşürüz bakalım kim kimin işlerini karıştırıyormuş. Bu elimdeki ne? Tahta mı? Kocaman bir tahta buldum.
Bu kadar parayı nasıl biriktirdiniz bu taş devrinde? He?
Bayramlarda el öptük.
Evet. Para değil, onlar da şey zaten. Onlar da minik taşlar. İncecik şeyden kesilmiş taş onlar. Şunu. Aa, bu ne abi? Buraya tuzak mı kuracağız? Evet. Aa, bir tane dinozor duruyor orada. Bu ne? Baksana bu zamanlarda yazı yokmuş arkadaşlar. Hep resimlerle. Burası kütüphane mi? Ne yapıyorsun Scary Teacher? Dans mı ediyorsun deli ya? Deli dansı bu. Çok komik dans etmiyor mu arkadaşlar? Şimdi de geliyor. Anam güldüğümü duydu galiba.
Ne? Sen benim dansıma mı gülüyorsun ha?
Evet ya, o kadar komik dans hayatımda görmedim ya size.
Bu taş devrinin en güzel dans edeniyim ben. Biliyor musun?
Kesinlikle hayır ya. Öyle bir şey yok ya. Nerede bu?
Birinci seçildim ben. Birinci dansçı seçildim. Gel buraya bakayım.
Ya kimlerle yarıştın? Dinozorlarla mı yarıştın? Aha, burada bir şey varmış.
Yok, taşlarla yarıştım.
Aha. Taş bombası yapacağız abi şimdi ona. Taşlarla mı yarıştın? Ya kendini birinci mi zannediyorsun?
Taş gibiler. Taş gibi, taş gibi.
Ya saftirik ya, onu şey zannediyor ya. Hadi. Şimdi şunu şuraya koyalım arkadaşlar, tuzağımız hazır.
Geliyorum, geliyorum.
Gel bakalım, gel bakalım.
Şimdi seni yakalarım, dans edeceğim seni. He? Ayşe'yle bir dans edin bakayım.
Ha ha ha. Seni bir görelim bakalım. Gel gel. Tekrar bir figür göstersene bize ya. Bu ne, dinozor kemiklerine bakın ya. Hadi bakalım arkadaşlar, şurada bekleyelim. Dışarıda buradayım, burada burada. Uzaklar şu an göremez beni. Şu an onun gözler de görmüyor şu an abi. Şu arabalara tekrar bakalım. Arkadaşlar şu arabalar trafiğe çıksak ne olur ya? Millet korkar mı ya? Savaş baltası falan da var ha. Evet, çok da iyi paraya satarız ha bunu. Ama zaman makinesine binip gelmemiz lazım ya. Bunu nasıl götüreceğiz şu anki dünyaya? Evet, garajda saklanalım.
İşte paralar. He? Taş devrinin paraları.
Aa evet arkadaşlar, tuzağımız çalıştı. Ne olacak?
Kim var orada?
Aha, sesli duydum.
Ne oluyor? Bu ne? Ay!
Arkadaşlar ayağından tavana astık resmen ya. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.